Eski tip sürücü belgesi kullanan üç milyon iki yüz on bir bin yüz elli yedi kişi ay sonuna kadar ehliyetlerini yenilemezse belgeleri geçersiz sayılacak. Bu tarihten sonra B sınıfı ehliyet yenileme ücreti ise yedi bin dört yüz otuz sekiz liraya çıkıyor.
Eski tip sürücü belgeleri tarih oluyor, ehliyet sahipleri için zaman daralıyor. Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü verilerine göre otuz iki milyon dört yüz altmış altı bin üç yüz otuz dört kişi yeni tip sürücü belgesini kullanıyor. Eski sürücü belgesini kullanmaya devam eden üç milyon iki yüz on bir bin yüz elli yedi kişinin bir Ağustos'a kadar yenileme işlemi yapmadığı takdirde ehliyetleri geçersiz sayılacak. Eski tip sürücü belgeleri otuz bir Temmuz iki bin yirmi beşe kadar on beş lira karşılığında yenilenebilecek. Bu tarihten sonra ise B sınıfı ehliyet yenileme ücreti yedi bin dört yüz otuz sekiz liraya çıkacak. Yetkililer söz konusu tarih sonunda olabilecek yoğunluk dolayısıyla eski tip sürücü belgesi kullanan vatandaşlara bir an önce belgelerini yenilemesini tavsiye etti. Sürücü belgesini yenilemek isteyenler Alo yüz doksan dokuz çağrı merkezi, mobil uygulama veya n v i nokta gov nokta t r üzerinden randevu alarak gerekli evrakları tamamlayıp nüfus müdürlüklerine başvurabiliyor. Başvuruda bulunanların yeni sürücü belgeleri Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü tarafından basılarak P T T aracılığıyla adreslerine teslim ediliyor. Bu süreçte nüfus müdürlüklerinden veya E-Devlet üzerinden alınan geçici sürücü belgesiyle araç kullanılabiliyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.